Günaydın arkadaşlar. Bugün e, okulda ilk iş günüm. Şimdi de sınıfımıza gireceğiz. Ve kartımızı tak. Bu arada burada öğretmenler odası burası. Binanın. Parmağımı istersem okutabiliyorum. O yüzden okutacağım. Evet. Evet, şimdi içeri doğru geçiyorum. Öğrencilerim yavaş yavaş gelmeye başladılar. İlk dersimiz bu arada kitap okuma ben. Ben e, e, barış şeylerine sınav, e, okula sınav not gireceğim. Küçük bir okuma sınavı yaptım çocukları. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada masamda böyle bir hediye gördüm. Ama ilk önce elli, <laughs> evet açıldı direkt. Öğrencilerim gel. Öğrencilerim gelince yoklamalarını alacağım. Arkadaşlar öğrencilerim geldi artık. Şimdi yoklamalarını gireceğim. Abdullah gelmedi. Ee, bu çocuk gelmedi, ismini tam söyleyemiyorum. Birol e, erken çıktı. Sıla geç geldi. E, gelmedi. E, bir dakika arkadaşlar. Zeynep bir su geç kaldı. Kaydedelim yoklamamızı. İşte bu şekilde. Herkesin üç puanı var çünkü. Ama bazılarının dört çünkü bazıları bay derslerine çalışıyorlar. Şimdi hemen onlara kitaplarını verelim. Arkadaşlar bugün onlar mobil yayın, mobil çocuktan matematik öyküleri beyin kitabını okuyacaklar. Şöyle birinciyi bulalım hemen. Çocuklar tek tek okuyacaklar. Arkadaşlar birincimiz kaybolmuş. Galiba evde unuttum ben birinci. Ve ikinciyle başlayacağız. Zaten birinci okum. İkincimiz de bu şekilde. Bakın. Pisagor ve toplama. Şöyle. Kitap. Şöyle burada toplamayı anlatıyor. Böyle. Bu arada şöyle arkasında da bir bulmaca var. Tabii ki de biz bunu eski sınıfımda yapmıştık. Mobil kitap böyle. Ve bu arada yazarları Yusuf Çelebi. Evet, şimdi çocuklara bunu veriyorum. Bunları da yerlerine kaldırıyorum.
Evet. Şimdi hemen iki dakika ellerimizi temiz tutalım arkadaşlar. Ay açamadım. Açıp geleyim. Evet, şimdi şöyle elimizi hemen sıkalım. Arkadaşlar şimdi hemen kapağını kapatalım. Bu arada benim bunlardan iki tane var ve biri, birisinin kapağı kırıldı. Hı hı. Şimdi hemen e, e-okula notlarına girelim. Ajandamızı dolduracağız. Evet. İlk öğrencim yüz almış. İkinci öğrencim doksan dokuz almış. Üçüncü öğrencim yirmi beş almış. kırkıncı öğrencim ise yetmiş almış. Enter. Evet. Şimdi hepsini girdim ben. Şimdi çocuklar da kitaplarını okumuş. Hemen onu çocuk e, son okuyorum. Şimdi ben kitabını alıp geliyorum. Evet, kitabımızı aldık. Matematik öyküleri beyin kitabı alıp yerine ben koyuyorum. Bu arada yarın okul yok. Tatilim gelip masamı toplayacağım. Yani düzen. Yani masam şu an böyle karma karışık. Yani yarınki bölümümüz daha güzel olacak.